Hocam merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Biz tanıyoruz ama tanımayanlar için kısaca bir kendinizi tanıtır mısınız?
Tabii ki. İsmim Mehmet Özgür Yaran. İstanbul Ticaret Üniversitesi'nde Üniversite İş Dünyası İlişkileri Uygulama Araştırma Merkezi Müdürü olarak çalışıyorum. Ama ikinci bir şapkamla Teknoloji Transfer Ofisi'nin de hizmetlerinde destek veriyorum.
Teknoloji Transfer Ofisi. Bize bunu basitçe anlatabilir misiniz?
Teknoloji Transfer Ofisi, üniversitenin dış dünyaya açılan kapısı aslında. Biz iş dünyasıyla bir köprü vazifesi görüyoruz. Üniversitedeki akademik bilgi birikimini dış dünyaya aktarımını, dış dünyada karşılaşılan problemlerin de üniversitede çözüm bulması amacıyla çalışmalar yürüten bir birimiz aslında.
Üniversitenin öğrenciliği ve araştırmalarıyla nasıl yardımcı oluyorsunuz?
Üniversite olarak bilimsel çalışmalar yürüten bir kurumuz. Bizim misyonumuz bu. İstanbul Ticaret Odası'nın üniversitesi olarak da zaten iş dünyasında karşılaşılan problemlere çözümler üretmek amacıyla faaliyetlerimizi devam ediyoruz üniversite altında. Burada akademisyenlerimiz, öğrencilerimiz, mezunlarımız, araştırmacılarımızla bilimsel çalışmalar yürütüyoruz. Tabii ki bu bilimsel çalışmaların sadece üniversitede kalması değil, dış dünyaya aktarımı konusunda da bilimsel çalışmalar yürütüyoruz. Ya da uygulamadaki problemleri burada çalışmalar yürüterek, testler yaparak, sonuca ulaştırarak problemleri çözüyoruz. Araştırma geliştirme faaliyetleri yürütüyoruz.
Hocam daha açıklayıcı olması için bir tane örnek verebilir misiniz bize? Yaptığınız daha önceki bir işle alakalı.
Burada aslında iş dünyasında İstanbul Ticaret Odası üyelerinden bir tanesinin üretimde karşılaştığı problemlerden bir tanesi. İş süreçlerinin iyileştirilmesi için üniversitemize başvurdu ve yazılım tabanlı bir proje geliştirilmesini arzu ediyor. Çünkü gün geçtikçe artık süreyle yarışan bir dünyadayız. Firmada ister istemez gerek lojistik yönetimi gerekse ürün tedariğinde süreçlerin iyileştirilmesi yönünde bize başvurdu. Mühendislik fakültemiz ve işletme fakültemizle ortak geliştirdiğimiz bir proje kapsamında firmanın ilk önce analizini tamamladıktan sonra süreçlerin iyileştirilmesine yönelik bir yazılım geliştirdik ve firmanın kullanımına sunduk. Örnek olarak bunu verebilirim. Çünkü dediğim gibi ben en başta üniversite bilimsel birikimini dışarıya aktardığı gibi dışarıdaki ihtiyaçları da üniversitede akademisyenlerimizle çözmek için çalışıyoruz.
Hocam yeni teknoloji fikirleri için ne tür destekler sağlanıyor?
Aslında evet, bu ne tür destekler Teknoloji Transfer Ofisi'nin tüm çalışma alanlarını size aktarabileceğim bir kısım. Biz aslında beş alanda faaliyetler yürütüyoruz Teknoloji Transfer Ofisi altında. Bunlar Merkez Müdürlüğü'nde yürüttüğüm Üniversite Sanayi İşbirliği kısmı aslında. Proje geliştirme. Tabii ki bu geliştirilen fikirlerin haklarının korunması çok önemli konulardan bir tanesi. Fikri sınai mülki haklar. Burada öğrencilerimizin, mezunlarımızın, akademisyenlerimizin, iş dünyası temsilcilerinin bir fikriyle, bir sorunla bize gelip biz bu ürünü projelendirip gerekli konsorsiyumlarla işbirlikleri kurup çıkan ürünün de haklarının korunması konusunda destek veriyoruz. Diğer bir faaliyet alanı bu biraz daha aslında yolun başındaki öğrencilerimize girişimcilik konusunda destek oluyoruz. Bu öğrencilerimizin ya da mezunlarımızın aslında özellikle ilgisini çekecek alanlardan bir tanesi. Bir fikrin ticarileşmesine kadar olan boyutta, yani girişimcilik dediğimiz modülde tüm paydaşlarımıza destek oluyoruz. Biz tabii ki sadece sanayicinin ihtiyaçlarına yönelik değil, toplumun aslında ihtiyaçlarına yönelik de projeler geliştirebiliyoruz. Son dönemde üniversitemiz tarafından yürütülen ve İstanbul Kalkınma Ajansı tarafından desteklenen bir projeyle e, faaliyetlerimizi dış dünyaya aktarıyoruz. Nedir bu proje? Ticaret Yazılımcı Akademisi ve İstihdam Merkezi Projesi. Sizlerin de bildiği gibi son dönemde ülkemizde yazılım sektörüne olan ilgi arttı. Sektörün de aslında bu alanda nitelikli iş gücüne bir açlık var, bir ihtiyaç var. Biz üniversite olarak, Teknoloji Transfer Ofisi olarak bu ihtiyacı tespit ettik. İhtiyaçla birlikte bir proje geliştirdik. Az önce ismini verdiğim proje kapsamında biz yüz yazılımcı adayı eğitiyoruz. Bunda çeşitli yerel ortaklarımız var. Kamu, S T K işbirliğiyle bu projeyi yürütüyoruz.
Hocam hatta hatta ilk dersiniz Metaverse'te olmuştu galiba.
Kamu desteğiyle, evet.
Ben de dahil olmuştum.
Aynen, e, evet, çok, evet.
Eğlenceli bir dersti.
Evet, e, gündemi takip ediyoruz. Derslerimizi Metaverse'te de taşıdık. Ama tabii ki eğitimlerimiz sadece Metaverse'te değil. E, yüz yüze kurduğumuz bir Esenler Belediyesi'nde kurduğumuz bir merkezde eğitimlerimiz hem yüz yüze hem de online gerçekleştiriyor. Dediğim gibi topluma fayda sağlayacak projeler de geliştiriyoruz. Mikro ölçekte firmalarımıza ya da öğrencilerimize ihtiyaçlarına yönelik de projeler geliştiriyoruz.
Şimdi hazır başlatmışken soruyu ben devamını da getireyim. O Kuluçka Merkezi ile alakalı bilgi vermiştiniz.
Evet.
Onu da biraz bize anlatırsanız bir de bağlantılarıyla birlikte.
Biz İş Dünyası'nın Üniversitesiyiz. Ticaret Üniversitesi Teknoloji Transfer Ofisi, bizim kısaca tabirimizle Ticaret T T O'nun aslında bir de faaliyet alanlarında bahsettiğim girişimcilik var. Bu girişimcilik çalışmasında da Küçükyalı yerleşkemizde bir kuluçka merkezimiz var. Bu kuluçka merkezinde bizim kapımıza bir fikrim varla çalan tüm paydaşlarımızın, öğrencilerimizin, akademisyenlerimizin, sanayicilerimizin fikirlerinin geliştirilip bu kuluçka merkezinde işte eğitimlere tabi tutuluyor, mentörlükle destek veriliyor ve burada fikirlerin aslında olgunlaşmasına kadar ve en sonunda ticarileşmesine kadar olan süreçte bu kuluçka merkezinde biz destek oluyoruz. Tabii ki sadece iş fikrinin dediğim gibi ticarileşmesine kadar olan süreçte değil, sonrasında da en önemli kısımlardan bir tanesi finansal kaynaklara ulaşım. Bu konuda da girişimcilerimizi biz çocuğumuz gibi görüyoruz ve belli bir olgunluğa Geldikten sonra melek yatırımcılarla ya da çeşitli finansal anlamda destek sağlayacak kurum ve kuruluşlarla bir araya getiriyoruz. Yani aslında iş bilginin ticarileşmesine kadar olan süreçte Kuluçka Merkezi'nde, Küçükyalı yerleşkemizde tüm herkese destek oluyoruz. Gençler diye nitelendirmiyorum çünkü girişimcilikte bir yaş sınırı yok.
Girişimcilerden bahsettiniz. Öğrencilerimizden de bazıları daha önce konuşmuştuk. Bu süreçte bazı sizin çok fazla adınızı duyduk.
<laughs> Teşekkür ederim.
<laughs> Şeylerde çok yardımcı olduğunuzu söylediler. Ben onlar adına da teşekkür ederim size.
Teşekkürler. Ben teşekkür ederim.
Şimdi kendileri belirttiler. Ben sizden de duymak istiyorum açıkçası.
Hı hı.
Bu süreçte öğrencilerin ya da girişimcilerin diyeyim, öğrenci demek yanlış olur.
Hı hı.
Girişimcilerin en çok zorlandıkları, en çok sıkıntı yaşadıkları şeyler nelerdir sizce?
Tabii ki gençler çok heyecanlılar ama bazen gençlerle görüşürken, bunu ben bireysel mentörlük yaptığım için rahatça söyleyebiliyorum. Heyecanlılar ve direkt sonuca ulaşmak arzusundalar. Biz onlara birazcık daha gerçek dünyanın şartlarıyla yüz yüze getiriyoruz ve bu işin bir projelendirmesi gerektiğini, sağlam temelleri üstüne oturması gerektiğini, bir prototip, bir katma değerli bir ürünse prototipinin çıkmasının gerektiği konusunda yol gösteriyoruz. Ve en sonunda da dediğimiz gibi olgunlaşma aşamasında artık bu ürünün pazara sunulması gerektiği, o son bir can suyunun e, gerektiği aşamada da finans kuruluşlarıyla, melek yatırımcılarla bir araya getiriyoruz ki fikirlerini Türkiye'mize, ülkemize katma değerli bir ürüne dönüştürülmesi için o son hamlenin gerçekleştirilmesinde destek veriyoruz ve gençler burada ne yazık ki en son maddi kısımda zorlanıyorlar. Çünkü en başında bunu istiyorlar. Ama bu bir süreç. Azimli olan, sabırlı olan gençlerimiz başarıya ulaşıyor.
T T O'nun sanayi ile ortaklıkları da mevcut.
Tabii ki.
Bu ortaklıklar hakkında neler söyleyebilirsiniz bize?
Biz İş Dünyasının Üniversitesiyiz. Bu alanda çok güçlüyüz. E, mütevazi olamayacak kadar güçlüyüz. İstanbul Ticaret Odası'nın paydaşlarıyla birlikte yakın ilişkiler yürütüyoruz. Birimimizin, üniversitemizin kuruluş misyonu bu. İş dünyasına değer yaratmak. O yüzden tabii ki İTO bizim en büyük paydaşlarımız arasında. Bu bizim tüm faaliyetlerimiz için geçerli. Proje geliştirmede, üniversite sanayi işbirliklerinde, İTO'nun paydaşlarının sorunlarının çözülmesinde, bu eğitimden tutun dediğim gibi fikri sanayi mülki haklara kadar, ulusal ve uluslararası proje başvurularına kadar iş dünyasıyla yakın temas içerisindeyiz. Tabii ki sadece İTO değil, ikinci paydaşımız Teknopark İstanbul. Ee, Teknopark İstanbul hem üniversitemizin hem İstanbul Ticaret Odası'nın paydaşı olduğu bir kurum. Ee, yüksek teknoloji üretilen kampüs aslında, teknoloji geliştirme bölgesi. Ve orada da yüzlerce derin teknoloji, yüksek katma değerli üretim yapan savunmadan bilişim sektörüne birçok firma var. Üniversitemizin mühendislik fakültesiyle ağırlıklı olarak e, Teknopark firmaları çalışıyor. Akademisyenlerimiz o konuda destek veriyor. Gerek laboratuvar hizmetleri olsun, gerekse bilimsel danışmanlık ya da ulusal hibe kuruluşlarına proje başvuruları konusunda birlikte çalıştığımız kurumlar arasında. Ama tabii ki sadece paydaşlarımız değil, biz tüm sanayi sektörüne, tüm iş dünyasına, iş insanlarına fayda sağlamak için buradayız. MÜSİAD, diğer S T K'lar, sanayi odası, kooperatifler bizim için eşit mesafede. Tabii ki paydaşlarımızın bir önceliği var. Çünkü kuruluş misyonumuz o. Ama tüm iş dünyasının ihtiyaçlarına yönelik projeler, çalışmalar yürütüyoruz.
Öğrenci ve araştırmaların T T O'da fikri mülkiyeti korunuyor tabii ki sizin tarafınızdan.
Tabii ki günün sonunda en önemli kısım. Siz o kadar emek sarf ediyorsunuz ve bu işin başkaları tarafından çalınmaması lazım.
Bu süreç nasıl işliyor?
Bu süreçte tabii ki biz girişimcimizle, bu ama sadece öğrencimiz için de geçerli değil, biliyor musunuz? E, iş dünyası temsilcileri için de geçerli. Yani onların terzi işi dediğimiz ihtiyacına yönelik bir çözüm üretilirken bunun gerek üniversitemiz haklarını korumak, gerekirse geliştiren akademisyenin, öğrencinin haklarını e, korumamız lazım. Ve Teknoloji Transfer Ofisi'nin de Fikri Sanayi Haklar Birimi bu alanda destek oluyor. Nasıl destek oluyor? Fikrin tabii ki bir Ar-Ge çalışması yürütülüyor burada. Orada öğrencilerimizle bu fikrin korunması için gerekli başvuruları birlikte yapıyoruz. Patent, marka tescili, tasarım tescili, yani bu aslında çalışma alanına göre değişiyor. Yani burada ilgili akademisyenle birlikte aslında karar veriyoruz. Bu konu, bu çalışma patentlenebilir mi? Yoksa bir tasarım tescili mi gerekiyor? Faydalı model mi? Bunu akademisyenle ve dış dünyada bu konuda çalışan ve bizim anlaşmamız olduğu kurumlarla birlikte bu başvuruları gerçekleştiriyoruz.
Bir öğrenci açısından bakıyorum olaya. Şimdi benim bir fikrim var. Ben bunu size getirmek istiyorum. T T O'ya sunmak istiyorum.
Tabii ki.
Nasıl bir süreç işlemem lazım? Direkt sizi mi bulmam lazım? Mail mi atmam lazım? Ya da
Koridorda, kor, koridorda görüyorlarsa direkt kolumdan çevirebilirler. Hiç sıkıntı yok. Tabii ki bizim artık sosyal medya, bize sosyal medyadan ulaşabilirler. Eskiden bu sorunun cevabına üniversite web sitesinden başvurun diyordum ama artık sosyal medya o kadar çok hayatımızda ki sosyal medya üstünden bize başvurabilirler. Bize D M'den de yürüyebilirler. Mesaj atmaları yeterli. Biz onlara en kısa sürede geri dönüş sağlayacağız. Ama çok daha ayrıntılı bilgiye sahip olmak istiyorlarsa süreçlerle ilgili hangi modül ne yapar? Tabii ki bizim web sitemizde t t o nokta ticaret nokta edu nokta t r adresinden başvuru formu var. Bir mail adresimiz var. Oradan bize mail atabilirler. Ama dediğim gibi sosyal medya üstünden dahi bize mesaj atmaları durumunda en kısa sürede uzman arkadaşlar geri dönüş sağlayacaktır.
Kuluçka Merkezi'nde sizin desteklediğiniz onlarca proje var. Belki daha fazla bizim bilmediğimiz.
Tabii ki. Hı hı.
Bu arkadaşlardan bir girişimle ilgili bize bilgi verebilir misiniz?
Tabii ki Bununla ilgili aslında erken farkındalık edinmiş bir öğrencimiz. Daha ikinci sınıfın sonlarında çalışmalarına başlayan bilgisayar mühendisliğinde bir öğrencimiz üçüncü sınıfta kuluçkamıza dahil olmak istedi. Ve geliştirdikleri proje ayrıntısını çok aktarmayayım ama çünkü güncellemelere tabi tutuldu. Bu arkadaşımız üçüncü sınıftan itibaren projesini Kuluçka Merkezi'ndeki çeşitli programlarda geliştirdi. Ve ticarileşmesine kadar olan süreci bizde tamamladı ve hatta bu süreçte biz kendisini çeşitli yarışmalara yönlendirdik ve üniversitemizi bu yarışmalarda temsil etti ve dereceyle döndü. İşin sonunda tabii ki ticarileşmesi lazım, şirketleşmesi lazım. Teknopark İstanbul bizim paydaşlarımızdan bir tanesi. Kendileriyle çeşitli projeler yürütüyoruz. TÜBİTAK'ın B I G girişimcilik programını kendileriyle yürütüyoruz. Biz bu ve aslında birçok ama bu örnekteki arkadaşımızla, üçüncü sınıf öğrencimizi bu programa yönlendirdik. Ve şirketini Teknopark İstanbul içerisinde kurmasına aracılık ettik.
Şimdi öncelikle e, herkes bir yerden başlayabilir ama daha önceden bilemiyoruz bazen nereden nasıl yapacağımızı bir fikir bulamıyoruz.
Hı hı.
Ama e, bir fikrimiz var diyelim, harika bir fikri olan ama nereden başlayacağını bilmeyen öğrencilere ne tavsiye edersiniz?
Bir fikrim varla bizim kapımızı çalın. Çünkü o fikirler çok kıymetli. Bu fikirlerin saçma olduğunu düşünmeyin. Biz o fikrin sağlam ayakları basan bir fikre, iş modeline, bir projeye oturtulması konusunda sizle yol arkadaşlığı yapacağız. O yüzden kapımızı çalın. Biz mümkün olduğu kadar finansal desteği çeşitli hibe kuruluşlarından sağlamaya çalışıyoruz. Size direkt maddi olarak bir katkımız olmasa da bu kuruluşlardan aldığımız finansal destekle sizlere eğitim, mentörlük, uluslararasılaşma ya da işte az önce bahsettiğimiz yazılımcı olmanız konusunda eğitim almanıza ön ayak oluyoruz. Burada bir fikir tabii ki önemli. Günün sonunda ticarileşmesi durumunda çeşitli hibe kuruluşlarına, mesela bir sanayi projesi ise ya da bir akademik bir çalışmaysa işte bunu TÜBİTAK gibi kuruluşlardan ya da bakanlık gibi kuruluşlardan finansını alınarak Ar Ge'sinin sağlanmasını aracılık ediyoruz. Ama bir de mesela girişimcilik ayağı var. Girişimcilik ayağında da dediğimiz gibi biz size bu eğitimleri veriyoruz zaten. Bu eğitimleri siz dışarıda çok daha yüksek rakamlar alabilirsiniz ki üniversitemizin eğitim kalitesi çok üst sıralarda ve iyi bir eğitim alıyorsunuz akademisyenlerimiz tarafından. Bu eğitimlerin finansmanı konusunda aldığımız tamam bir hibe alıyoruz ama işte girişimciyseniz ya da dışarıdan öğrencimiz değilsiniz ve başvurdunuz. İşte burada da melek yatırımcılar ya da çeşitli sermaye fonlarına sizi yönlendirmeler yaparak ya da sizin projelerinizi onlara sunarak finansman desteği sağlamaya çalışıyoruz. Her zaman bizim çağrılarımızı sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilirsiniz. Eğitimlerimize dahil olabilirsiniz. Mentörlük desteği alabilirsiniz. Mentörlük desteği belki sizler için ilk etapta cazip gelmeyebilir ama dış dünyada üniversiteden uzak kişilerin, girişimcilerin, sanayicilerin üniversitedeki akademisyenlere ulaşması ya da sektör tecrübesi olan insanlara ulaşması zor. Ama biz bunu kolaylaştırıyoruz. Sizler belki buradaki akademisyenlere kolay ulaşıyorsunuz ama onlar için bu çok önemli bir fırsat.
Sizin için de İstanbul Ticaret Odası çok önemli bir paydaş. İş dünyası temsilcilerinin tecrübe aktarımları sizin için çok önemli. Siz de kendi alanınızla ilgili çalışan iş dünyasındaki temsilcilere Teknoloji Transfer Ofisi aracılığıyla, Üniversite İş Dünyası İlişkileri Uygulama Araştırma Merkezi ile bağlantı kurabilirsiniz.
Gelecekte T T O ve Kuluçka Merkezi için neler düşünülüyor, neler planlanıyor?
Teknoloji Transfer Ofisi son dönemde üniversitemiz birimleri arasında çok hızlı büyüyen ve etkisi dışarıdan da hissedilecek bir noktaya geldi. Gerek uzman kadromuz, gerekse dış dünya ile ilişkilerimiz her geçen gün daha kuvvetli bir şekilde ilerliyor. Gelecek planlarımızda tabii ki daha etkin, uluslararası arenada da ses getirecek projelere imza atmak istiyoruz. Daha önce bunu Türkiye Cumhuriyetler ve Balkan ülkeleriyle birlikte gerçekleştirdik. Aynı şekilde uluslararası projelerle, Avrupa Birliği projeleriyle özellikle çalışmalar yaparak sesimizi duyurmak istiyoruz. Teknoloji Transfer Ofisi kuluçka anlamında nereye gidecek derseniz, az önce girişimcilerimizi vergisel avantajlar konusunda destek olmaları için Teknopark'a yönlendirdiğimizi söyledik. Ama bizim kuluçkamız neden vergisel avantajlar sağlayamasın? Bununla ilgili çeşitli çözüm yolları var. Bunlarla ilgili iki ya da üç tane farklı model var. Bunun geliştirilmesi için girişimcilerimize, öğrencilerimize, akademisyen şirketlerine fayda sağlamak amacıyla bu model üstünde çalışmalar yapıyoruz. En kısa vadedeki çalışmalarımızı aslında bu şekilde aktarabilirim.